Merhaba sevgili Nesine nokta com takipçileri. Pazar günü oynanacak Türkiye Basketbol Ligi maçları için ben Ümit Avcı sizlerle birlikteyim. Bugün karşılaşmalarımız on üç otuzda Eskişehir Basket Beşiktaş arasında oynanacak mücadeleyle başlayacak. sekiz yüz on beş kodlu karşılaşma. Eskişehir Basket kümede kalma mücadelesi veriyor. Son haftalarda olağanüstü önemli galibiyetler alıyor. Ki hani son beş altı haftada işte Banvit gibi, Karşıyaka gibi rakipleri yenmeleri çok büyük işlerdi. Ama bir türlü küme düşme hattından çıkamadılar. Çünkü ilk yarıyı çok çok kötü oynamışlardı. Eskişehir Basket'in en önemli özelliği hücum etmesi. Nat Walsh e, ligin zaten sayı kralı, olağanüstü bir performans sergiliyor. Keza Heslip, Marcus Heslip boyalı alanda inanılmaz işler yapıyor. Dolayısıyla e, Eskişehir'in her maçında seksen beşleri rahatlıkla gördüğünü, doksanları e, ulaştığını, e, ulaştığına şahit oluyoruz. Beşiktaş da Chris Lofton iyileştikten sonra e, oyun kurucu pozisyonunda çok sağlam bir e, rotasyon sahip oldu. Çünkü e, hem, yani hem Lofton'un e, iyileşmesi, hem Kerem'in kadroya dahil olması, Engin'in iyileşmesi oyun kurucu pozisyonunda en azından dört tane çok sağlam e, ismin ortaya çıkmasına neden oldu. Şutör isimlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Beşiktaş'ın e, temposu zaten Finlandiyalı antrenörüyle geldik, Finlandiyalı geldikten sonra sürekli yükselen bir tempo. Dolayısıyla bu karşılaşma için de çok fazla e, detaya girmeden hani üst seçeneğini hemen öncelikli olarak gösterebiliriz diyorum. yüz elli sekiz buçuk e, toplam sayı limitinin aşılacağını düşünüyorum. sekiz yüz seksen yedi kodlu karşılaşma Uşak Sportif Gaziantep Basketbol. Uşak Sportif e, son haftalarda e, kritik galibiyetler aldığı gibi kritik mağlubiyetler de aldı. Yani deplasmanları kötü oynadı ve artık playoff şansı kalmadı gibi e, diyebiliriz. Gaziantep içinse e, ihtimal çok daha yüksek. Gaziantep hatta kalan maçlarını kazanıp ligi ilk altı içinde bitirmeyi ve Euro Cup'ta oynamayı hedefliyor. Dolayısıyla Antep'in e, rakibinden bir adım daha önde olacağını, istek anlamında bir adım daha önde olacağını düşünüyorum. Bu nedenle <coughs> e, pardon, sekiz yüz seksen yedi kodlu bir doksan beş orandan Gaziantep'i almanızı öneririm. Özellikle boyalı alanda boyalı Gaziantep'in rakibine ağır basacağını tahmin ediyorum. Uşak Sportif'te de iki hafta önce sakatlanan Fels'in takımdan ayrıldığını, yeni transfer yapıldı ama hani bu saatte yapılan transferin de direkt takıma çok adapte olmakta güçlük çekeceğini düşündüğüm için bir doksan beş orandan Gaziantep tercihini yapıyorum. Ve e, günün son karşılaşması Banvit Türk Telekom maçı. Banvit de e, geçmiş yıllara oranla ters bir görüntü çizdi ligde ve şu anda playoff için e, aday takımlardan bir tanesi. Bu tabi e, Bandırma ekibi için büyük bir hayal kırıklığı. Ligde mutlaka daha iyi duruma gelmek isteyeceklerdir. Türk Telekom e, iyi basketbol oynuyor. Ercüment Sunter yönetiminde tempolu oynuyor ama kadro olarak rakibinin gerisinde olduğunu düşünüyorum. Banvit de Euro Cup'ta artık defteri kapattı. Yarı finalde elendi. Dolayısıyla sadece lige konsantre olacağı için E, onların da e, daha enerjik, daha güçlü sahaya çıkabileceğini düşünüyorum. Banvit'te Chuck Davis son haftalarda yeniden eski formundan e, pasajlar sunmaya başladı. Bu Banvit için çok çok önemli. İç sahada yenilmesi güç bir takım Banvit. Dolayısıyla beş buçukluk handikapı da aşıp kazanacağını tahmin ediyorum diyelim ve yeniden hepinize bol şans dileyelim.